Çalışmalarım Van'ın zengin kültürel mirasını gün yüzüne çıkarmak. Bunun dışında bebeklerimizin el sanatları niteliğinde geliştirilebilir, el sanatları niteliğinde geliştirebilir çalışmalar yapıyoruz. Bebeklerim çevreye, doğaya duyarlı, organik malzemelerle kültürümüzü yansıtan çalışmalarla yürütmekteyim. Çok yoğun, dolu dolu geçiyor. Bayağı da bir şey var, katılım var. Çok merak ediliyor. Geçen yıl da katılmıştık. Bu yıl Van'ımızın ikinci festivali. İlimizdeki bayanlarımız, insanlarımız çok duyarlı. Geliyorlar, merak ediyorlar. Bir çok sanatkarlar arkadaşlarımız da var.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın 2 yıldır düzenlemiş olduğu Van'da Kültür Yolu Festivali kapsamında bizleri de davet ediyorlar. Bu konuda Kültür Bakanlığı'na, çalışanlarına, organizatörlere, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin, sanatçıların ve sanatların, sanatkarların bir araya gelip kültürel bir sanatın bize tanıttıkları için, bir araya geldiğimiz için onlara sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gezdik. Daha önce müzeyi gezmiştik. Güzeldi. Bu tarafta güzel olmuş. İlham verici çocuklar açısından.